İnsanın ömründe bir hastalık dönemi var, bir de sağlık dönemi var. Gerçekten, gerçekten sağlıklı dönem farklı bir şeydir. İnsan hasta olduğu zaman her şeyin tadı tuzu kaçıyor. Yemeğin de tadı tuzu kaçıyor. Hasta olanlara yalvarıyorsunuz, yakarıyorsunuz. En güzel sevdiği yemekleri bile getirseniz götürün götürün diyor, yemek istemiyor. Yani sağlık dengesi bozulan insan için hayatın tadı kaçmıştır. O insanın ibadetteki performansı da düşmüştür. Onun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize vaktin kıymetini bilmekte, özellikle ölmeden önce hayatın kıymetini, ihtiyarlık gelmeden önce gençliğin kıymetini, bir de hastalık gelmeden sağlığın kıymetini bil. Deprem bölgesinde enkazın altından çıkarılan kardeşlerimizin bir kısmının kolu kesilmiş, bir kısmının bacağı kesilmiştir. Yani bu hiç beklemediğim bir zamanda 18 yaşındaki bir kız çocuğunun veya erkek çocuğunun bacağı kesilmiş. Kangren olmasın diye oradan onu kurtarabilmek için bacağını kesmek mecburiyetinde kalmışlardı. Bir trafik kazasında kolunu bacağını kaybedebiliyorsun. Yani bugün sen sağlıklısın, yarın ne olacağını bilemiyorsun. Bakıyorsun genç yaşta, efendim 30 yaşlarında, 28 yaşlarında delikanlı kalp krizi doğru, yallah hastane, damar tıkanıklığından bypass olacak, şu olacak, bu olacak. Yani başına ne zaman ne geleceğini bilemezsin. Hastalık geldiği zaman insanın dünya işlerine ilgisi kalmıyor, ahiret işlerinde de gevşeklik başlamış oluyor. Bu bakımdan hayatın kıymetini bilmekte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle hastalık gelip çatmadan önce de neyin kıymetini bilmemizi istiyor? Sağlığımızın kıymetini bilmemizi istiyor.